Selamünaleyküm, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ulaşım ve taşıma kategorisinde trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki hissemiz Türk Hava Yolları arkadaşlar. Hemen hissemizin grafiğini açtık. Bir şeyler söylemeden önce ne yapacağız? Ekranda görmüş olduğumuz yasal uyarı metnimizin tamamını okuyacağız. Ondan sonra videomuzu izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz dedik. Hissemize baktık. Hissemiz üç gün yeşil, son günde kırmızı yakmış. Bir önceki günün tepe noktasını yani iki yüz seksen yedi nokta elliyi geçememiş arkadaşlar. Önemli mi? Şimdilik önemli değil. Endeks pozitif olduğu sürece hissemizde yukarı doğru trend devam etmekte. Bu trend ne zaman bozulur? iki yüz yetmiş dokuz nokta sıfır iki seviyesinin altına düşecek olursa o zaman bozulur arkadaşlar. Bu olmadığı sürece hissemiz yukarıya gidişini sürdürecektir. Peki nereye kadar? Onu da söylemeye çalışalım. Öncelikle dokunması gereken seviye iki yüz doksan dört nokta doksan altı. Bunun üstünde gün kapanışı yapabilecek olursa o zaman yeni seviyesi kaç? üç yüz iki nokta doksan beş ve bir sonraki üç yüz on virgül sıfır iki. üç yüz on virgül sıfır iki önemli bir seviye. Nihayetinde bunun üstünde bir gün kapanışı yapabilecek olursa artık daha da yukarılara gidebilmesi için önü biraz daha açılmış olacak ve hedef seviyesi ilk başta neresi olacak? üç yüz yirmi beş virgül otuz olacak arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz nereye kadar yükseleceğini. Nihayetinde bizim için önemli olan nedir? Sat sinyaliyle çıkıp al sinyaliyle girmek. Sat sinyali ne zaman gelmiş bu hissemizde? En son Mayıs'ın on beşinde bu beyaz çizgilerimizin altına kırmızı kalın mum çubuğumuzun inmesiyle oluşmuş sat sinyali ve daha sonra al sinyali de bundan üç gün önce gelmiş arkadaşlar. Nasıl geliyor? üç indikatörümüzün üçü de aynı anda sinyal veriyor. Aşağıdaki kırmızı çizginin yeşile döndüğü nokta yine Haziran'ın üçü. Beyaz çizgimizin üstüne yeşil kalın mum çubuğunun çıktığı tarih yine, e, Haziran'ın üçü ve burada mavi ok oluşmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da üçüncü indikatörümüz. Yine aynı gün bize al sinyalini veriyor. E, endekste her şey yolunda gidecek olursa bu hissemiz de yukarıya gidebilir arkadaşlar. Hissemiz nihayetinde kötü bir bilanço açıkladı. O açıkladığı bilançonun hakkını da verdi. Aşağılara düştü arkadaşlar. Bu düşüş yeterli olacak olursa artık yükselebilir. Bu düşüş yeterli olmaz ise bir miktar daha hissemiz ne yapabilir arkadaşlar? Düşüş gösterebilir. Nihayetinde hissemizin düşeni kırabilmesi için geçmesi gereken seviyeyi de sizlere söyleyelim. O seviyede arkadaşlar hemen bakıyoruz. Neymiş? üç yüz üç virgül seksen altı seviyesi arkadaşlar. Bunu geçtiği zaman düşeni kırmış sayılacak. Evet, Türk Hava Yolları'ndan sonra sıradaki hissemiz Pegasus'muş. Hemen Pegasus'a geçelim. Pegasus ne yapıyor? Pegasus daha erken başlamış yükselişine, e, Türk Hava Yolları'na göre ve endekse göre. E, nihayetinde iki gün önce kapatmış olduğu seviye hissemizin daha da yukarılara gidebileceğini söylüyor. Son gün kırmızı olsa da bir önceki günün tepe noktasını geçememiş olsa da hissemizin kısa vadede iki yüz yetmiş sekiz virgül elli seviyesine, yani şu noktaya ulaşmasını bekleriz arkadaşlar. Bunun üstüne çıkıp çıkamayacağını yine bir sonraki videomuzda değerlendirebiliriz. Bir sonraki videomuz derken arkadaşlar bu dokuz adet hissenin güncel halini bundan bir hafta kadar sonra nerede görebilirsiniz? Oynatma listeleri içerisinde, e, hangi kategoride? Ulaşım ve taşıma kategorisini gördünüz. İşte bunun içerisinde yeni güncel halini görebilirsiniz bu dokuz hissemizin dedik ve sıradaki hissemiz Çelebi'ye geldik. Çelebi'de durumlar nasıl? Çelebi'de biliyorsunuz bazı sıkıntılar yaşandı. Kap haberlerini eğer portföyünüzde varsa takip etmişsinizdir. Şimdi grafiğe göre konuşacak olursak arkadaşlar hissemiz ne yapıyor? İki gün yeşil yakmış, sonraki gün kırmızı. Ee, genelde, e, takip ettiğimiz kadarıyla arkadaşlar endeks üç gün yeşil yaktığı zaman bilançosu, e, veya işte, e, kap haberleri, e, sağlam olan hisseler arkadaşlar üç gün yine yeşil yakıyorlar ve bu yaktıkları yeşiller de hacimli oluyor. Ama, e, hissenin, e, kendi tekelinde bazı sıkıntıları yaşayanlar, e, veyahut bilançosu kötü gelen hisseler üç gün yeşil yakamayabiliyor, iki gün yakıyor, bir gün yakıyor veya üç gün yaksa da çok hacimsiz, cılız yükselişler gösterebiliyorlar. E, bundan dolayı arkadaşlar tamam endeks yükseldi, hisselerimiz yükselecek diye düşünmek, e, yanlış olacaktır. Nihayetinde doğru hisselerde yer almamız gerekiyor. Bunun için de, e, size arkadaşlar burada bir katıl butonu var. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Abone ol butonunun yanında. Burada üyelere özel seviyemiz bulunmakta. Üyelere özel seviyemize üye olan kişiler için biz ne yapıyoruz? Nokta atışı paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Bu başlığımızda ne oluyor? Üyelere özel önemli konumda özel hisseler başlığıyla arkadaşlar ne yapıyoruz? Sizlerle paylaşıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere.
E, burada sadece finansal yapısı çok sağlam olup e, grafiksel anlamda da e, uygun seviyelere e, gelmiş olan fırsatlar sunan hisseleri paylaşıyoruz sizlerle. Bilginiz olsun. Dedik ve Çelebi'den e, çıkalım mı? Arkadaşlar Çelebi iki bin seksen sekiz seviyesine dokunabilir ama üstünde gün kapatıp kapatmayacağı önemli. Üstünde gün kapatacak olursa o zaman yükselişi hız kazanabilir. Aksi takdirde tekrar aşağıya yönelme riski de bulunmakta. Dedik Gürsel'e geldik. GÜR-SEL Turizm Taşımacılık hissemiz zaten hali hazırda yükseklerde uçan bir hisseymiş. Ee, ama güzel düşmüş mü düşmüş, düzeltmesini yapmış ve nihayetinde artık yeni bir yolculuğa hazırlanıyor diyebiliriz. Al sinyali var mı? İki indikatörümüz bu aşağıdaki kırmızının yeşile döndüğü ve yukarıda beyaz çizgimizin üstüne kalın yeşil mum çubuğunun çıktığı tarih aynı tarih. Bu iki indikatör Haziran'ın dördünde bize al sinyalini yakmışlar. Üçüncü indikatörümüz şu mavi ok henüz burada belirmemiş. O biraz daha yükselmesini bekliyor. Biraz daha yükseldikten sonra belirecek arkadaşlar. Ee, nihayetinde yukarıya doğru bir yöneliş durumu söz konusu. Ama son gün kırmızı yakmış olmasından dolayı bir sıkıntı oluşabilir mi? Ee, sıkıntı oluşabilmesi için gerekli seviyeyi de verelim. iki yüz altmış üç nokta kırk beşin altında gün kapatış, kapanışı yapacak olursa o zaman tehlike başlar ve hissemiz tekrardan iki yüz elli dört nokta otuz bir seviyelerine gerileyebilir arkadaşlar. Dedik ve bir sonraki hissemiz Platform Turizm hissesine geçtik. Platform Turizm gayet hacimli bir yükselişle günü kapatmış ve al sinyalini de çok güzel bir şekilde yakmış. Bu kadar e, hacimli yükselen hisselerde arkadaşlar bir gün sonra e, bayrağı yarıya indirmek gibi düşünün. İşte buraya kadar gelebiliyor. Yani şu an yirmi altı elli dörtte kapattıysa yirmi beş altmış bire kadar düşüp daha sonra tekrar günün sonunda daha yüksek bir e, tepe noktası oluşturup güne veda edebiliyor. Tabii endeks de önemli. Endeks pozitif olduğu zamanlar için söylüyorum. E, nihayetinde belki daha aşağıdan hisseye giriş fırsatı bulabilirsiniz. Hissemiz güzel düşmüş. Güzel düşüşün ardından üç yeşille e, tekrardan oyuna dahil olmuş arkadaşlar. E, biraz daha düşerse dediğim gibi fırsat daha güzel oluşmuş olacak. İlk hedefimiz neresi? İlk hedefimiz arkadaşlar şöyle baktığımız zaman direkt otuz üç virgül otuz altı seviyesini görmekteyiz. Evet, sırada Hareket Proje Taşımacılık hissesi var. Hissemiz almış başını gidiyor arkadaşlar. Yani e, Ne zaman başlamış? Endeksin e, şahlanışını bekliyormuş. Endeksle birlikte bu hissemizde şahlanışa geçmiş arkadaşlar ve hacimli bir yükseliş başlatmış. Bu yükselişle birlikte hissemizin doksan üç virgül seksen dört seviyesine dokunmasını isteriz ama üstüne çıkabilir mi? Eğer üstüne çıkabilirse yüz üç virgül otuz sekiz yeni hedefi olacaktır diyelim. Yani birazcık sanki burada tahtacısının da desteği olabilir. Ama tabii şu da var, çok düşmüş e, oluşunun da bir etkisi var arkadaşlar. En sonki yaptığı atakla daha yeni e, halka arz olduğu seviyeyi geçebilmiş hissemiz. Bu kadar da olsun diyelim. Hatsan'a geçelim. Hatsan'da durumlar nasıl? Hatsan'da yine bir e, al sinyali oluşmuş. Nihayetinde beyaz çizgimizin üstüne kalın mum, yeşil mum çubuğu çıkmış. E, her şey yolunda gibi görünüyor. İlk hedefimiz kırk iki virgül sıfır sekiz seviyesi. Sonrasını daha sonraki videolarımızda yine konuşuruz. Dedik ve T L Man neymiş bu? Trabzon Liman. Trabzon Liman da şahlananlardan iki yeşil, üçüncüsü hacimli arkadaşlar. Ve buradaki hedef seviyemiz nedir? seksen üç seksenden doksan üç sıfır dokuza kadar bir gitmesini bekleriz. Sonraki hedef doksan beş otuz beş, sonraki hedef doksan sekiz seksen bir ve yüz bir T L arkadaşlar. Sırayla bu noktalara gelmesini bekleriz. Dedik horoza geldik. Horoz ötüyor mu? Horoz ötüyor arkadaşlar. Güzel de ötmüş mü? Güzel de ötmüş. Hacimli de yükselmiş. Her şey e, yolunda gibi görünüyor. Tabii ki şu e, harita gibi düşünecek olursak, yani bir sağ tarafı var, bir sol tarafı var. Sol tarafı arkadaşlar, e, bu sarı dik çizgimizin sol tarafında hissemizin bilançosunun iyi olduğu dönemlerdeki hareketlerini görüyorsunuz. Sağ tarafta da sağ tarafta ise ne görüyorsunuz? Bilançoları kötü gelmiş e, zamanlardaki durumunu görüyorsunuz. Şimdi yeşil yakmış ama e, bilanço halen kötü. E, tahtacısı çıkarmaz mı yukarıya? Elbette çıkarabilir. Kendisi çıkamaz mı? Kendisinin çıkabileceği seviyeler arkadaşlar biraz sınırlı. Mesela elli iki virgül kırk beş seviyesine rahat dokunması gerekir. Ama üstüne çıkabilir mi? Onu bilemiyoruz. Çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Biz al sinyaliyle girdiysek hisseye zaten sat sinyali oluşuncaya kadar yerimizden kıpırdamamamız gerekiyor. E, tam bir yükselişin oluşabilmesi için bu ve bütün hisselerde söylediğimiz şey neydi? Son tepe noktasının üstünde bir tepe oluşturması e, gerekiyor hisselerimizin. Burada neymiş? elli iki otuz beşmiş son tepe noktası. elli iki otuz beşin üstünde bir gün kapanışı yapabilecek olursa hissemiz artık daha da yukarılara gitmek için önü açılmış olacak.
Evet arkadaşlar, halen abone olmayanlar varsa aranızda abone olmalarını tavsiye ederiz. Beğendiyseniz de videomuzu beğen linkine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın.